Diye şeye başlayamadım ya. Şeye başlamadım. Dur hemen. Oo, köy haritasına başlamışız. Şunları alalım. Ne işime yarar bilmiyorum. Aa dur. Bir tane çalışma masası yapacağız. Ay çalışma masasıyla ne bok yapabilirim ben de bilmiyorum. Aa sandık. Kaktüs hiçbir işime yaramaz. Ekmek. <laughs> Mal herif. Dur. Hadi ne? Dur. Lan dur eti attım. Ee, kumla, kum ile çıkacağımız için şeyimde. Abi. Bir tane de kılıç yaparım da.
Geldim.
Yani sağ ol. Abi.
Biraz geç oldu.
Sıkıntı yok ya. Biz de zaten yeni başladık. Daha zaten burada çok bir aksiyon olmadı şimdi. Sadece şu an kum kazıyoruz. Biraz, birazdan P V P falan açılır. Ama hemen altında böcek mi var? Allah Allah. Tamam böcek konuyor gibi oluyor ya. Abi taş da yok ki haritada. İşin kötü tarafı o işte. Kum taşı var. Kum taşıyla da hiçbir şey yapamıyorum. Sen şu kumları toplayıp yukarı doğru la, Y dört seviyesinde yalnız tam da altmış blok var aramızda. Lavla. Evet. Yalnız toprak daha mı hızlı kırılıyor, bana mı öyle geliyor? Abi şu çubukları at envantere ya. Hiçbir işe yaramaz şu. Yukarı çıkar geziyor Dasbot. Yani Y on yedi ya, daha yirmi blok.
Rak H C L K A L.
Toprak daha hızlı kırıyor. Tamam. Toprak kırarız ama yani şimdi kum daha yoğunluklu ya. Bilmiyorum ama yani şimdi kumda bak dur. Üç, bir, bak dur. bir, iki, iki sen bir, bir. Kum daha hızlı kırılıyor lan aslında. Evet kazma kırıldı. Lanet olsun adamım. Bunları kum taşını asla çevirmeyeceğim bu arada. Kumdan gider. Zaten bu e, şey, köyde köy biyomu bunu nefret eder, ederim ya. Aslında benim şeyim var ki. Çalışma. Çalışma masam vardı da kaybettim. Zaten çubuğum da var. Abi hemen bir tane balta. Ağaç kıralım. Ağaç kırmak da önemli.
Şöyle bir tane balta. Abi çalışma masasını alalım. Rastgele eşyalar veriyor ya. Abi akşam yayın açınca bence daha güzel oluyor gibi. E, ya da öğlen. Öğlen de böyle daha fazla yayın yapabiliyorsun. Evet. Aa taş. Dur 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 dur. Crafting crafting. Dur, aa, aşağı in. Güzel bir tane kazma yapalım kendimize. Abi. Şunu bulduğum için çok mutluyum bu arada. Taşa ihtiyacımız vardı chat. Peki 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 peki. Oğlum crafting'i kim çaldı? Ha, tam neredeymiş dur. Yalnız lav yükseliyor abi. Ee, götümün dibimde olabilir şu anda. O kadar diyorum size. Abi. İlk önce şöyle bir tane kürek yapalım. Bir tane balta yapalım. Demir gelmiş yalnız. Ama demir e, çok bir işlevi yok yani, tek bir tane. Aslında o harbi lan de, ben demirle niye şey yapıyorum ki? Şöyle. Annen avradın lav yükseliyordur. Tamam. Böyle artık eşit sürede kazabiliyorsun. Abi P V P açıldı mı yalnız? Bana mı öyle geliyor? P V P net açılmış. Tamam. Okey. P V P açılmış abi. O kesin. Adam takip ediyor mu beni? Kesinlikle ediyordur şu an ama. Aynen ediyor. Abi. Beni bir salın ya. Drop geliyor yalnız. Eksi yetmiş dörtlere doğru. Abi. Abi eşyalarım sıfırlandı ya. Of. Bin türlü çile. Neyse halledeceğiz chat, halledeceğiz. Abi. Şunu al. Çabuk al. Geliyor adam gelecek. Abi. Çok saçma ya. Bu arada chat bir şey izliyor ama hiçbir şey yazmıyor. Biraz garip ya. Abi çabuk geldi. Ananı avradını ama ya.
Git kardeşim. Heh ya. Abi şu tiplerden nefret ediyorum. Bir git arkadan. Allah'ım. Git git. Evladım git yani. Yeter. Allah Allah. Bize böyle hiçbir şey yaptırmayacaklar. Bir lav yükseliyor yani abicim. Daha kule kurmamışsın ya. Daha kule kurmamış abi. Of. Kendime bir tane kılıç yapmak zorundayım. Ama odunum yetmiyor. Müthiş abi ya. Müthiş ya. Abi yalnız ben bu eli net kaybettim. Size onu söyleyeyim. Abi bana daldıkları için ben şu an kaybediyorum ya. Bir salın ya. Abi bir tane odun alabilir miyim ya? Gelmeyin. Çok şükür ya. Abi. Bana dalmayın işte. Yürüyün gidin ya. Oo, <laughs> iyi ki beni kaçırdı. Abi. Hayır taşa da gidemem ki şimdi. Ah dur. Aa, oha be, oha be, oha. Reis ne yaptın sen birader? Abi. Lütfen ya, lütfen. Abi kafayı yemek üzereyim. Ben lava gideceğim ya. Bir elde atıp kapatacağım bu arada. Next maç. Ve harita ne olsun? Ağaçlı olsun ya. Of. kırk saniye var. Niye bu kadar uzun abi? Türk var mı? Yok. <laughs> Ne bekliyor ki Türk var dediğimden ya? İlla ki vardır. Hem zaten Fuko'nun sunucusu oğlum. Türk oluyor illa. Zaten ben neredeyse her hafta giriyorum.
Hadi otuz kişiye ulaşalım da yaşayalım ya. Abi Sigma doksan üç oy. Benim ismim bu arada o bebelerden daha iyi. Uganda Knuckles işte oğlum. Bay Uganda. Gayet güzel bu arada. Kendine özgün bir isim. Başka kim Bay Uganda ismini kullanıyor? Kanyon çık aynen avradını ya. Ha, tam tam benim serim. Tam daha P V P'ye üç dakika var. Y eksi altmış dörtte de Allah. Oh yes, bayağı bir tahtamız oldu. Abi hemen yapmanız gereken ilk şey abi direkt kürektir. Bu her zaman yapmanız gereken bir şey abi. Kürek. Şu o crafting bir tane demir kazma yapalım kendimize. Ama ama şeyim yok. Çubuk lazım bana. Bir tane düz kazma işimiz hemen görür. Abi kürek yap hemen. Bir tane kılıç yapabiliyor muyum? Yapalım. P V P açıldı zaten yüksek ihtimalle. Kesinlikle açıldı zaten. Ve taşla falan hiç uğraşmadan şöyle güzelinden topraklarla yapı sınırına kadar çevirin baba. Olay budur baba. Olay budur. Yani sakin. Ee, uf, mecburdum chat. Takımları sevmiyorum ama mecburdum. Takım yapmak aslında hiç sevmem ama yani. Şimdi savaşa girmeden işte hallederim işte işimizi yani. C K bro.
Yandan da P V P geliyor. Ben şöyle bir dağın içine saklanayım. Oh. Ben yokum. Ben. Dur. Abi. <laughs> Kas. Kas A Q kas. Abi. Kapa. Kapa çabuk kapa. <laughs> Oo, ne oluyor? Abi yukarıda deli dehşet olaylar var. Şurayı kazarsam sen bir çıkar mı? Çıkmaz. Hop. Abi lav yaklaşıyor yalnız. Şöyle toprakları kazalım. İfşa çıktı. Oo, dibimde kavga var. Çok büyük problem. Kapat. Dibimden taş kazılıyor. Abi. Ova. Abi yukarı çıksak mı artık? Ben çıkıyorum. Oh. Abi yayını kapatıyorum ya. Adam direkt kamikaze yaptı bile.